Paraklesion kısmı L şeklinde, yani doğu batı yönünde uzanan bir mezar şapeli. Buradaki süslemeler freskolarla yapılmış. Diğerleri egzonarteks ve narteks kısımları, mozaikler yapılmış. Buradaki freskolarda ne görüyoruz? Akaristos dediğimiz ilahiler özelinde mahşer ve diriliş sahneleri yer alıyor. Akaristos ilahileri dediğimiz şey ise 5. ve 6. yüzyıllarda daha çok erken Bizans döneminde ortaya çıkan bir ilahi formu aslında. Kim tarafından yazıldığı tam olarak bilinmiyor. Ancak bu Akaristos ayakta demek, yani durağan olmayan demek. Bunlar şu anda günümüzde özellikle ayakta okunan ilahilerdir. Akaristos ilahileri ve Akaristos ilahileri de özellikle geç dönemde, yani 14. 13. yüzyılda Bizans resim sanatında, ikonografisinde çokça kullanılan resim tasvirleri aslında. Burada da Akaristos sahnelerinin yine şairlerini göreceğiz.
Ya başka bir yere de girmiş gibiyiz aynı zamanda.
Aynen, kesinlikle.
Diğer taraf böyle altın yaldızlı mozaiklerle kaplıyken burasının böyle freskolarla daha farklı bir süsleme programı var.
<laughs> Hı hı. Evet, buradaki mezar şapelinin kubbesinde yine Meryem ve İsa'yı görüyoruz. Yani Theotokos Meryem'i görüyoruz burada ve ışınsal kolların her birinin içerisinde 12 tane meleği görüyoruz.
12 dilime ayrılmış. Yani biraz önce de söyledik, programlı bir şekilde yapılmış bu kubbeler, dilimli kubbeler.
Hı hı. Evet. Evet. Şimdi Şamlı Yahya ve şair Kosmas, bu kubbeyi taşıyan pandantiflerin 4 tane pandantifin de, yani üçgen şu anda görmüş olduğunuz kısımlara biz kubbe geçiş elemanlarından pandantif diyoruz. 4 tane pandantiften de biraz önceki ilahilerle alakalı şairleri göreceğiz. İlk şairimiz Şamlı Yahya. Başının arkasında zaten Hagios Ioannes ve Damaskenos yazılıyor. Biliyorsunuz Şam'ın adı antik kaynaklarda Damaskus'tur. Bundan dolayı Şamlı Yahya adı zaten yazıyor. Bir şey yazarken resmedilmiş burada ve bu kağıt tomarında da yaşamın hangi tadı kaldı ki acıdan pay almamış olsun yazıyor. Bir
Güzel bir söz. Bu zaten ilahi bir yazar.
kesinlikle.
Ve acıları da burada demliyor. Çünkü hani İsa'nın yaşamı bir sonraki dönemi hep acılarla geçiyor zaten.
Zaten pardon.
Belli bir dönemi.
Hı hı. Zaten bu Şamlı Yahya cenazeyle ilgili çok fazla ilahisi var. Yani öteki dünya ile ilgili çok fazla ilahisi olduğu için de bu sözü buraya yazılmış olması şaşırtıcı değil.
Şaşırtıcı değil.
Sonraki şair Kosmas, hemen yanında görüyorsunuz. Bu da Şamlı Yahya'nın öğrencisi. Yine başının arkasında Hagios Ioannes Kosmas yer alıyor. Yazısı yer alıyor ve yine burada henüz tamamlanmamış bir kitap yazdığını görüyoruz. Burada. Burada da yine diğer iki pandantiflerde de, karşılıklı olan iki pandantifte de şair Yusuf ve Theophanes Graptos yer alıyor. <laughs> Graptos'un ne anlama geldiğini birazdan söyleyeceğiz. Şair Yusuf Akaristos ilahisini yazdığı bölüm tasvir edilmiş. Yani Akaristos ilahisine bir bölüm eklemiş ve bununla tasvir edilmiş ve başının arkasında yine Joseph yer alıyor ki elinde almış olduğu kağıtta dünyanın bağışlayıcısı ey lekesiz bakire yazıyor.
Çünkü bu dönemin sanatı da zaten bu ilahi güce dayanması gerekiyor.
Hı hı.
Yani sanatçılar da kendilerini bir yaratının bir parçası olarak görüyorlar.
Hı hı.
Yani bu dönem Orta Çağ felsefesi olduğu için tam da dine adamışlar kendilerini.
Hı hı.
Burada da bunu görüyoruz.
Kesinlikle.
Yani sadece bunlar bir şair değil. Yani dini semboller aynı zamanda. Yani dinin üzerine zaten yazılar yazdıkları için.
Evet. Tamam, anladım. Şimdi Graptos Kora Manastırı'nda keşişlik yapmış bir şair aslında ve buraya gömülmüş. Graptos'a neden Graptos denilmiş? <laughs> Çünkü <laughs> İkonoklast döneminde kendisinin alnına tam mühürlenmiş, damgalanmış. Graptos da damga demek aslında. Bu yüzden de bu lakabı almış. Burada melekle güreşen Yakup ve hemen yan tarafında bir merdiven görüyoruz. İki tane sahne bu. Bu sahne Tevrat'ta geçen bir sahne. Ve ilk sahnede hemen merdivenin yanı başında Yakup'u görüyoruz ve arka tarafında da bir merdiven yer alıyor ve merdivenin üst tarafında da Meryem ve İsa'yı görüyoruz. Uyuduğunda merdiven vasıtasıyla bir ilahi bir yolculuk, cennete yapılan ilahi bir yolculuk. Sonrasında ise rüyasında Tanrı tarafından melek yollanıyor ve güreş yapması isteniyor. Bu sahne 14. yüzyıl banisi olan Metokites'in mezarının üstünde hemen. Yani buradaki ikonografik anlamı ise Metokites dönemin önemli bürokratlarından, hatta Maliye Bakanı diyebiliriz. Bu seviyede bir bürokrat ve halkına çok zalimlik, zulümlük yapmış bir bürokrat. O yüzden de mezarını hem buraya yaptırıyor Kora Manastırı'nın, hem de mezarının üstünü bu şeyle güreş mücadelesinden ziyade şimdi Yakup'u kendisi olarak düşünüyor. Kendisi uykuda, Yakup uykuda, kendisi ölüyor, ölü. Yani uykuyu ölümle özdeştirerek bir merdiven vasıtasıyla cennete gideceğini düşünüyor aslında. Yani çok
Çünkü şapeli yaptırmış, yapıyı yeniden onarttırmış, ayağa kaldırmış, bütün resimleri yaptırmış.
ve <laughs> bunların hepsi cennete gitmeye değer diyor. <laughs> Ve bu Tevrat'tan alınan sahneyi yapıyor. Şeyle de güreşmesi, melekle de güreşmesi Yakup'un onun kötülüklerle, yani cennete giden kısımda kötülüklerle karşılaşması ve onları yenmesi anlamına geliyor aslında. Yani Metokites'le bu sahneleri benzeştire, bağdaştırabiliriz aslında.
O yüzden önemli bu sahne.
Evet, sonra Musa ve yanan çalı yer alıyor. Bu sahnede hemen yan tarafında Bu Yakup'un melekle güreşme sahnesinin yan tarafında.
Sahnesi yanı. Zaten burada böyle yanan bir ifade var. Bunu anlamak buradan çok kolay oluyor.
Evet.
Biz
Bir çalı ve ortasında aslında İsa ve Meryem ve bir de melek yer alıyor. Ve çalının içerisinde melek Musa'ya seslenmekte. Ve Musa'nın arkasındaki sivri tepede Sina Dağı, yani eski ayeti alacağı Sina Dağı tasvir edilmiş. Sahnede bir yazıt var. Bu yazıtta Musa Tanrı'nın dağına Horeb'a geldi ve Tanrı'nın meleği ona ortasında alev içinde göründü. Ayakkabılarını çıkart çünkü durduğun yer kutsal topraktır diye bir metin yazmakta. Zaten ilk bölümde söylemiştik, her şeyde bir metin var ve bu özellikle freskoların arkasındaki metinler daha ayrıntılı. Sahne Musa'nın ayakkabılarını çıkartarak Sina Dağı'ndan Tevrat'ın metinlerini alması sahnesi var ama bu sahne yıpranmış. Aslında bu Tevrat sahnelerini San Vitale, İtalya'daki San Vitale Kilisesi'nin mozaiklerinde çok net olarak görebilirsiniz. Burada da işlenmesi bizim açımızdan çok önemli. Burada ahit sandığının taşınması, işte sonraki sahnede kutsal metinlerin ahit sandığına yerleştirilmesi gibi sahneler yer alıyor.
birbirini takip eden şeyler ve en önemli sahnelerden bir tanesi, artık eski ahitten çıktık, mahşer sahnesine geldik.
Evet, takip eden sahneler. Mahşere, yeni ahite geldik daha doğrusu.
Evet, mahşer sahnesinde de Deizis bölümü yine buranın ana ve aslında bir bölümünü içeriyordu ama mahşer sahnesinin bir bölümünü içerdiği için aslında Deizis tamamını göremediğimiz için bazı sahneleri anlayamamamıza neden oluyor.
Tabii tabii.
Mesela Ayasofya'da söylemiştik onu.
Tabii tabii.
Deizis'de işte Meryem'in ifadesiyle Vaftizci Yahya'nın ifadelerinin tam ortasında İsa figürü yer alıyor. İsa ise çok böyle mahşer günü geldiği için şefaat de edici bir pozisyonda olduğu için üzgün değil ama iki taraftaki karakterler Meryem ve Vaftizci Yahya üzgün olarak görünüyor.
Şefaat edici. Hı hı.
<clears throat> Neden üzgünler? Çünkü mahşer sahnesinde insanların acı ve ızdıraplarını görüyorlar.
Mahşer sahnesi. Evet. Burada çok net görebiliyorsunuz. Yani biz görüyoruz. Umarım siz de görüyorsunuzdur. Ortada bir mandro dediğimiz badem formlu bir ışık hüzmesinin içerisinde sarı kıyafetleriyle yer alan İsa, hemen yan tarafında Meryem ve diğer tarafında vaftizci Yannis'i görüyoruz. Sahnenin bir tarafı <clears throat> iyiler, cennet kısmı, diğer tarafı ise cehennem kısmı. Cennet ve cehennem kısmını çok net ayırt edebiliyorsunuz. Cennet kısmında insanlar eğleniyor, gülüyor. Diğer tarafta ise cehennemin ateşini görüyorsunuz ve bunun içerisinde yanan insanları görüyorsunuz. Tabii ki Meryem ve Vaftizci Yohannes ölü, yani acı çekenler için şefaat halindeler. Bunu en iyi zaten Ayasofya'nın Deist sahnesinden görebiliriz.
Çok kalabalık bir sahne olarak işlenmiş.
Evet. Evet.
Cennete giriş var bundan sonra.
Cennete giriş var. Burada Kerubini görüyorsunuz. Bir kapının içerisinde sarı ışıklı bir kapı ve zaten şeydir, cennet meleğidir Kerubin. Birazdan Koymesi sahnesinde de göreceğiz Meryem'in. Ve Adem'le Havva ile birlikte İsa ve şeyi de görebiliyoruz. Ve Meryem'i görebiliyoruz bu sahnede. Evet, Anastasis sahnesi. <clears throat> Bu sahne Paraklezon apsisinin yarım kubbesinde yer alıyor. Bu yarım kubbenin altındaki pencere aralığında din adamlarının şeyleri var, tasvirleri var. Anastasis sahnesi bizim için çok önemli bir sahne. Artık 1453'ten biraz daha öncedir ve Bizans sanatçıları freskolarda, özellikle freskolarda bizim Rönesans dediğimiz ya da erken Rönesans dediğimiz İtalya'da ortaya çıkan bu Rönesans sanatının da özelliklerini burada gösteriyor.
Hatta bir sanat tarihçisi yine burayı değerlendirirken şöyle demiş, yani erken dönem Sistina Şapeli'dir burası demiş. Yani çünkü freskolarıyla, bu mozaikleriyle inanılmaz bir şey var burada, süreç var.
Hı hı, evet.
Daha önce de yapılmış bir sürü örnek var ama bu çok ileri bir sanat örneğini gösteriyor bize.
Hı hı,
Hem figürler, figürlerin kıyafetleri, işte mimari, perspektifin girmesi, ışık, gölgeler
hı hı.
ve her yer burada şey yapıldığı için, süsleme programına alındığı için bir küçük Sistina Şapeli olarak değerlendirilmiş.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Benim de hoşuma gitti.
Burada İsa beyaz kıyafetleri içerisinde Anastasis'e uygun, yani göğe yükselecek ve mandron dediğimiz badem formlu bir hale içerisinde gösterilmiş. İki yanında Musa ve Havva yer alıyor ve onları tabutundan artık çıkmış. Altında tabutlarını görüyorsunuz. Havva ve Adem'in de lahitlerini görüyorsunuz. İşte bu lahitler normalde biz biraz önce bahsettik ya ters perspektiften, özellikle sekilerde ve İncil'lerde ters perspektifi hissettik, gördük.
Kitaplarda. Hı.
Burada aslında lahitlere bakarsanız ters perspektife göre ele alınmadığını göreceksiniz. Yani burada doğru bir perspektifle ele alınmış ve İsa tabii.
Doğru bir perspektifle yapılmış burada. Hı. Yalnız biraz bozulmalar var. Çünkü bize doğru göstermek istenmiş.
Hı hı.
Yani lahitler çok doğru bir düzlemde değil.
<clears throat> Tabii doğru düzlem değil.
Ama bu bozulmalar ya da bu kurgu da gerekli olan bir şey.
Hı hı.
Yani lahitin içini de bize göstermek istiyor.
Evet.
O yüzden biraz yani hatalar da mevcut tabii.
Mevcut.
Hı hı.
Yani İsa'nın formu artık hem kıyafetleri, antik etkili, işte kıyafetinin uçuşur olması, yüz ifadesi tamamıyla o erken Rönesans'ta gördüğümüz işte Botticelli, işte Cibue dediğimiz erken Rönesans'ın sanatçılarından, İtalya'daki sanatçılarından görmüş olduğumuz ve sonrasında işte Leonardo da Vinci'de arşa çıkan Rönesans'ın ilk etkilerinin İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul'un fethedilmesinden sonra İtalya'ya kaçan, giden daha doğrusu sanatçılar tarafından Kora Manastırı'nın Paraklezyon'unda yapıldığını gösteriyor aslında.